Bir Müslüman Kur'an'ı tanımadan, Kur'an'ı öğrenmeden, Kur'an'ı anlamadan, Kur'an'ın manasını, tefsirini, izahını, yorumunu anlamadan Allah'ı tanıdığını söyleyebilir mi, söyleyemez mi? Soruyorum. Sesiniz çıkmadı. Söyleyemezsiniz. Kur'an'ı bilmeden Allah'ı bilmek mümkün değildir. Onun için memlekette yıllarca Kur'an eğitimini yasakladılar. Kimse Allah'ı tanımasın. Onun için vallahi ben elli iki yaşındayım. Çocukluğumu hatırlarım. Kur'an okutmaya çalışan, Kur'an'daki manaları az veya çok köylerde, kasabalarda, şehirlerde çocuklara okutmaya, anlatmaya çalışan hocalar, eroin taşıyan kaçakçılar gibi adım adım Allah şahit ki takip edildi. Ben şahidim, ben gördüm. Bunu yaşadık. Sebep işte buydu. Yoksa Kur'an ne olacak? Niye yasaklansın ya? Kur'an Allah'ı tanıtıyor. Allah'ı tanımak bir beşeriyetin, bir insanın en mühim, en öndeki bir meselesidir. Allah'ı tanımadan hiç tanıyamazsınız. Kur'an'ı tanımadan Allah'ı tanımak mümkün değil. Çünkü Kur'an Allah'ın tanıtım kitabıdır. Ya bugün hepimiz sanayi dünyasında yaşıyoruz. Hepimiz dünyanın halini biliyoruz. Dünya kadar mal üretiliyor. Her tarafta mağazalar açılıyor. Mağaza, marketler, süpermarketler. Fransızı geliyor market açıyor. İngiliz'i geliyor market açıyor. Yerli, yabancı herkes mağaza, market açıyor. Beyaz eşya satılıyor. Buzdolapları, çamaşır makineleri, bulaşık makine. Hangi makineyi alırsanız alın, o makinenin ambalajının içinden küçük bir kitap çıkıyor mu çıkmıyor mu soruyorum. Tanıtım kitabı çıkıyor, tanıtım. Kullanma kılavuzu. Hepiniz bunu görüyorsunuz. Hem de kaç lisandan İngilizcesi var, Arapçası var, Fransızcası var. Ufak bir tıraş makinesi alın, onun bile tanıtım kitabı var. Eczaneden gidin, aspirin alın, aspirin küçük bir kutu, içinden o aspirini tanıtan bir kağıt çıkıyor mu çıkmıyor mu? Tanıtımsız ne var dünyada? Bana bir tane söyleyin tanıtımsız. Şu İMES'te atölyelerimiz var, iş yerlerimiz var, çalışanlarımız var, bir şeyler yapıyor. Kimisi makine yapıyor, kimisi parça yapıyor, kimisi pompa, kimisi efendim şu veya bu. Hepsi o makinayı pazarlarken piyasaya, mağazaya, müşteriye verirken evvela tanıtım kitabını açıyor, sonra makinayı veriyor. Öyle mi değil mi kardeşim? Bunlar çok mühim meseleler. Allah da kendisini tanıtmak için şu kitabı göndermiş. Bunda anlaşılmayacak ne var? Hatta o aldığımız elektronik cihazların hepiniz görüyorsunuz, şahitsiniz. yediden yetmişe herkes buna şahit. Açıyorsun ambalajı, daha cihaz çıkmadan vallahi üstünden o küçük kitap çıkıyor. Ve kırmızı bir yazıyla kullanma kılavuzunu okumadan makineyi çalıştırmayın diye bir ikaz yazısı var mı yok mu? Hepiniz okuyorsunuz. Çalıştırmayın diyor. Önce kitabı okuyun sonra çalıştırın. Şimdi soruyorum. Bütün dünyaya soruyorum. Allah da insanları dünyaya, dünya dediğimiz pazara gönderirken Kendisini, insanı, insanın yolunu, yönünü, halini, tavrını, aklını, fikrini, eşyayı, maddeyi, dünyayı, güneşi, her şeyi tanıtmak üzere insan nasıl çalışacak, insan nasıl devlet kuracak, insan nasıl siyaset yapacak, insan nasıl ticaret yapacak, insan nasıl evlenecek, karısıyla nasıl cinsi alakada bulunacak, gece nasıl yatacak, sabah nasıl kalkacak, evlere nereden girilecek, kapının hangi ziline basılacak, hepsini açıklayan insanların yaşadığı hayat için gönderdiği bir kılavuz kitap olan Kur'an-ı Kerim'e göre yaşıyor musunuz, yaşamıyor musunuz? Mesele burada. Meselemiz parti, fırtı meselesi farkındaysanız değil. Kur'an'a uygun musunuz, değil misiniz? Devletiniz Kur'an'a uygun mu? Hükümetiniz Kur'an'a uygun mu? Siyasetiniz Kur'an'a uygun mu? Anayasanız Kur'an mı değil mi? Vallahi mesele budur. Yanlış yollara gitmeyin. Mahkeme-i Kübra Kur'an-ı Kerim'e göre görülecek. Mezarda soru buna göre sorulacak. Mahşerde soru buna göre sorulacak. Yanlış hesap yapmayın Müslümanlar, kardeşler. Hocam din ayrı, devlet ayrı demişler. Vallahi Kur'an'da böyle kelime olmaz, sünnette böyle kelime olmaz. Din ayrı, devlet ayrı diyen Allah şahittir ki anında kafir olur. Mümkün değil. Yaratan Allah, yarattığı insanların nasıl yönetileceğini kitabında belirtmiş. Ortada kitap var. Kur'an-ı Kerim'i ortadan kaldırın, ondan sonra din ayrı, devlet ayrı deyin. Lütfen, lütfen. Kur'an'ı yok edin, ondan sonra konuşun. İşte ayet, Ela lehül halku vel emru. Ayet bu Araf suresinde ellinci ayet, açın okuyun. Ela, dikkat edin ey müminler, lehül halku, yaratmak kiminse yarattığı insanları yönetmek de onundur. Emru, emir Allah'ındır, yaratmak Allah'ındır diyor. Yaratmak kimin hakkıysa yönetmek, devletini, siyasetini yönetmek de onun hakkıdır. Yaratan Allah olduğu sürece yöneten Allah olacak. Sen kimsin? Yanlış düşünmeyelim. Vallahi iman eksik olursa, iman yanlış olursa ibadet hayatımız çöker. Aman dikkat edelim. Aman dikkat edelim. Bu konuyu da ilmi olarak Kur'an kaynağına, sünnet kaynağına göre her yerde tartışmaya hazırız. Şu konuyu, Ela lehül halku vel emru, yaratmak kiminse yönetim de onundur. Yaratmayı başkasına, yönetmeyi başkasına veren kafir olur, müminlikten çıkar. Ayetinin izahını, tefsirini, tartışmasını genel kurmayda, Erkan-ı Harbiye'de, parlamentoda, hangi basın bürosunda, hangi medyada isterlerse yapmaya vallahi hazırız. Çekindiğim bir şey yoktur. Çekinmeyeceksiniz. Ortada Kur'an var. Ama Kur'an'ı dünyadan kaldırsınlar, eyvallah. Tamam, ne yaparsa yapsınlar. Kur'an olduğu sürece kimseyi susturamazlar. Müslümanlar. Evvela Allah'ı tanımak lazım. Bak Cenab-ı Hak ne diyor? لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ. Allah'ın şahitleri siz olasınız. İnsanlar sizin inancınıza, imanınıza, amelinize, tavrınıza, tarzınıza bakarak Müslümanlığa gelsinler. İslam'ın tarihini inceleyin. Endonezya diye bir memleket var. Endonezya. Duymuşsunuzdur. Yani çikolata rengine yakın, esmerden daha koyu, zencilerden daha açık bir renk taşıyan garip bir millet. Endonezya. Nüfusu yüz elli milyon. Baş şehri Jakarta. Bunlar Müslüman. Mekke-i Mükerreme'ye yirmi dokuz saat uçakla geliniyor. yirmi dokuz saat uçak. Dünyanın bir ucu. Oraya İslamiyet gitmiş. Hepsi Müslüman bu adamların. Hacda görmüşsünüz, görüyorsunuz. Hatta bir kadın bir erkek, bir kadın bir erkek. Hep gençtirler. Yaşlı adam göremezsiniz. Ben sordum bu kadın kim, bu delikanlı kim? Dediler ki bizde bir adet var. Hacca gitmeyen kızla kimse evlenmiyor. Çeyiz orada hac. Hani bir kızın çeyizi olmadan evlenemiyor ya, geleneklerimizde çeyiz olacak. Endonezya'da da bir kızın çeyizi hacı olmak. Hacı oldu mu hemen müşterisi hazır. Evlenebiliyor. Peki bu yirmi dokuz saat uçakla gidilen bu memlekete dört bin adadan Endonezya, hep deniz, denizin üstünde bir yer. Nasıl İslamiyet gitmiş araştırın. Vallahi oraya İslam, İslam'ı götüren bir tek hoca olmamış, alim yok. Oraya Müslüman tüccarlar gitmiş, Müslüman iş adamları. Müslüman tüccarlar, Müslüman satıcılar, Müslüman alım satımcılar oraya gitmişler. Öyle dürüst, öyle doğru, terazi öyle mükemmel konuşmaları, sözleri, ahitleri, akitleri, tavırları, tutumları, merhametlerini orada bir ay, iki ay, altı ay sergilemişler. Yahu demişler ki bu insanlar nereden geldi? Ne temiz adamlar, ne dürüst adamlar. Ağızlarından bal akıyor, ellerinden terazi dökülüyor, ölçülü adamlar, namuslu adamlar. O ülkenin bütün insanları o tüccarlara bakarak vallahi Müslüman olmuşlar. Açın okuyun. Bugünkü Müslümanlara bakan dinden imandan çıkıyor. Bizim neremiz ümmeti Muhammed kardeşler? Gelin bu işleri anlayalım. Biz düzelmedikçe parlamento düzelemez. Biz düzelmedikçe başımıza Hazreti Ömer gelemez. Haccacı zalimler gelecek. Haccacı zalim Bağdat'ta vali olduğu zaman iki yüz elli bin insanı kesti. Haccacı zalim. Düşünün yani iki yüz elli bin kişiyi doğramış. Pırasa gibi kesmiş. Ama Bağdat zalim bir şehir. Hala bakın dünyanın en zalim memleketi Bağdat. Dünyanın en zalim adamını senelerdir devletinin başında tutan halk bakın nasıl inim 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 inliyor. Görüyor musunuz? Zalim bir gün tutulmayacak başta. Mehmet Akif merhum kıyameti koparıyor sabahta. Zulmü alkışlayamam, zalimi asla övemem, gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Bugün zulüm alkışlanıyor memlekette. Zalimleri alkışlayan bir millet de vallahi zalim olur. Kanayan bir yara gördüm mü yanar ta ciğerim, onu dindirmek için kamçı yerim, çifte yerim. Adam aldırma da geç git diyemem, aldırırım. Çiğnerim, çiğnenirim, hakkı tutar kaldırırım. Hani böyle bir insan, nerede böyle bir lider, nerede böyle bir önder? Zulmü alkışlayan bir millet nasıl adalete nail olabilir? Müminler dikkat edelim.